Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere Kayseri yağlaması tarifiyle geldim. İlk etapta lavaş hamurumu yapıyorum. 1,5 su bardağı ılık suyun üzerine 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şekeri, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağını ekledim. Üzerine 4 su bardağından 2 yemek kaşığı eksik unun ilk etapta yarısını ekliyorum. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Geri kalan un ile hamurumu yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanan hamurları 80 gramlık bezeler haline getirdim. Üzerini kapatıyorum ve açma aşamasına geçiyorum. Hamurumu 28 santim yani krep tavası boyutunda açtım. Verdiğim ölçüden 8,5 adet lavaş çıkıyor. Bir tanesi küçük boy oldu. Açtığım hamurları iki bez arasına alıyorum kurumaması için. Burası da önemli. Kesinlikle hamurunuzu kurutmayın. Pişerken kabarma yapmaz ve lavaş hamurunuz sert olur. Bütün hamurlarımı bu şekilde açtım ve pişirme aşamasına geçiyorum. Tavamı kızdırdım. Üzerine lavaş hamurumu ekledim. 10-15 saniyede bir çeviriyorum ki kuruma yapmadan hızlı bir şekilde pişmesi için. Bakın muhteşem oldu. Üzerini kapatıyorum. Kıyma harcımı pişirme aşamasına geçiyorum. 500 gramlık orta yağlı kıymamı 5-6 dakika orta ateşte kavurdum. Üzerine 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledim. 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ekliyorum. 1-2 dakika kavurdum. 1 adet büyük boy ince doğradığım kuru soğan, 1 adet ince doğradığım tatlı sivri biberimi ekledim. 1-2 dakika kavurdum. 1 tatlı kaşığı tatlı pul biberi, 1,5 yemek kaşığı domates salçamı ekledim. 1-2 dakika kavurdum. Üzerine 2 adet orta boy ince doğradığım domatesimi ekledim. 2 çay kaşığı tuz ilave ettim. 2-3 dakika daha kavurdum. 1 su bardağı kaynar su ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocağın altını en kısa alıyorum ve 10 dakika kapağı kapalı şekilde pişiriyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum. Yağlamayı katlandırma aşamasına geçiyorum. Lavaşları 3'e katlıyorum. Kıymanın sosuna bandırıyorum 2-3 kez kenar kısımlarının kuru olmaması için. Kıyma harcını sürüyorum lavaşların üzerine, her tarafına gelecek şekilde eşit miktarda. Bu şekilde ben 7 kattan yaptım. Siz dilerseniz daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. 4 kişilik bir aileye rahat bir şekilde yetiyor. 4'e dilimliyorum. Üzerine yoğurt ekledim. İnce doğradığım maydanozlardan gezdiriyorum ve servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.